Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Kendi tasarladığım haritada oynuyoruz. Haritam böyle. Bugün yanımda ise Batuhan var. Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk Ayberk abi.
Nasılsın bakalım, iyi misin?
İyiyim.
Evet, sizin için buraya Hulk yazdım. Bu haritada oynayacağız. Şimdi yanımda Batuhan'la birlikte haritaya başlıyoruz. Evet, öncelikle size burada güzel bir kalp yaptım. Şurada. Güzel bir kalp. Evet Batuhan, biraz beni bekle. Kalp var şu anda, gel. Gel yanıma.
Tamam.
Batuhan'la birlikte şu anda iki barley. Uçuyoruz şu anda. Uçuyoruz, yıldızlara gidiyoruz her yere. Şu anda o da yanımda. Ee, heyecanlı biraz. Şu anda ışınlayıcılardan geçiyoruz. Bunu parkur olarak, parkur olarak düşünün. Ama burada en önce gitmek önemli değil. Şimdi Batuhan da gelecek. Şuraları kırıyoruz. Batuhan oraları sen de kır şuraları. Heh, gel şimdi. Kutuları almamız lazım. Kutuları kır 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 kır. Geç kalacağız, geç kalacağız. Birini ben alayım. Tamam. Gel şimdi. Kaktüsten geçmemiz lazım. Gel. Kaktüsün aralarından geçmemiz lazım. Gel, tüneldeyiz. Tünel zordur. Tünel zor. Gel. Evet, şu anda halattan tırmanıyoruz. Halattan tırmanıyormuş gibi düşünün. Şu anda denge parkuru. Denge parkurundayız. Ve son olarak parkurumuzu bitirdik. Buraya da sizin için Hulk yazmıştım, görüyorsunuz. H yaptım çalılardan. A yaptım. H. Ondan sonra L yaptım. Hal. Burada da K var. Hulk yaptım. Sizin like'larınız ve aboneleriniz sayesinde büyüyeceğim. Evet, şimdi diğer haritamıza geçelim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evet, şimdi diğer haritadayız. Diğer haritamız ise diğer haritamız ise güzel bir soygun haritası. Soygun haritasını alıyoruz. Evet, taraf değiştir. Şimdi Batuhan'la birlikte bu haritada savaşacağız. Batuhan sen de karakterini seç. Ben de karakterimi seçeyim.
Tamam Ayberk abi.
Evet, Bull'um yirmi altı rütbe yapmıştım. Bull'umu alacağım. Bull'u çok severim. Şu anda botları kapatıyorum. Ee, Batuhan'a da sürpriz bir şey oldu. Ee, yedi yüz ya şu anda şu anda bin yüz yetmiş altı kupa ama yedi yüz kupada Spike çıkardı. Ee, bu da büyük, büyük bir başarı yani. <clears throat> Şu anda ben karakterimi alıyorum. Bro alacağım. Brock. Bro aldım. Ve hazıra bas Batuhan. Hazıra bas. Ben de basıyorum. Ve soygun haritamıza başladık. Soygun haritamız çok eğlenceli bir harita. Yani çok iyi bir harita. Batuhan fazla konuşmak istemiyor ama olsun. O da heyecanlı tabii videoda. <clears throat> Ama like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Batuhan ne yapıyor? Beni öldürdü direkt. Benim kasaya saldıracak. Ondan nasıl koruyacağım bilmiyorum şu anda kasamı. Spike çok güçlü bir efsanevi. Ama Ayberk Çapkın güçlülük dinlemez. Herkesi öldürür. Evet, şu anda ultimi atıyorum kasasına. Hayır, kaçamam. Kaçmam lazım.
Tamam, kaçtım şu anda. Evet. Vuruyorum. Vuruyorum kasasına. Kasasını patlatacağım bugün. Patlatacağım bugün. Hayır, olamaz. Aa, öldürdüm. Dış. Evet, şu anda yine ultimi atıyorum. Batuhan yanımda oturuyor böyle. Düşünceli düşünceli. <clears throat> Sen de konuşabilirsin. Konuşmak istediğim şey varsa. Evet, şu anda çok heyecanlı değil ve ben her zamanki gibi yeniyorum. Batuhan daha oyunu yeni başlattım. Bak, heyecanlı, Spike çıktı, sevindi. İlk başta karakter çıktığında bu çok kötü karakter demişti ama sonra ona efsane olduğunu söyleyince bu karakteri iyi dedi. O ne güzel dedi böyle. Evet, şu anda bu haritayı ben yaptım. Kendim yaptım yani. Tasarladım. Evet, şu anda kaktüsünü attı. Ben hala ultime devam ediyorum. Hayır. Ah. Evet, şu anda beni vurdu. Yüzü kaldı şu anda. Kasalarım. Ben öndeyim. Ee, onun da bize saldırması lazım ama defansı tercih ediyor. Bu da değişik bir taktik. Bize gelip saldırabilir. Şu anda arkadan dolanma taktiğini yapacağım. Haha, en sevdiğim uyanıklık taktiği. Bu taktiği çok severim. Hayır, vurma bana, vurma. Kaçmam lazım. Hayır. Olamaz. Zıplıyorum. Bir kaldı. Bir vuruşta bitecek. Hadi. Vurmam lazım. Evet, yendim. Batuhan, yenildiğin için ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Evet, Batuhan hiçbir şey düşünmedi. Şu anda arkadaşlar geçen kulüp kurmuştum. Kulübüme e, iki kişi daha geldi. Yani üç kişi olduk. Kulübüme gelmeyi unutmayın. Etiketi burada. Lütfen sizden abone ve like istiyorum. Videoyu izleyenlerin hepsi abone olsa şu anda yüz aboneyiz zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kupam on sekiz bin zaten şu anda. Sezonun bitmesine Sezonun bitmesine on gün var. on günde yirmi bin olacağım. yirmi bin videosunu istiyorsanız bu bu videoya abone olup like atın. Bu kanala abone olun lütfen. Hadi görüşürüz. Batuhan, geldiğin için teşekkür ederim.
Teşekkür. Bir şey değil.
Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Virüste dikkat edin. Sokağa çıkma yasağı falan gelecek zaten. Kendinize dikkat edin. Bu kurallara uyun. Dışarı çıkmayın. Maskeyi, mesafeyi koruyun. Lütfen. Ee, bir de şey, yeni Brawl Pass sezonu geliyor. Kral Lou. Kral Lou, Lou falan gelecek. Ee, gelmesine şu anda üç gün falan var. üç gün var aynen. seksen yedi taşım var. Elmasları biriktirip alacağım. Siz de yani elmas biriktirip al- alabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.